Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün brokoli salatası yapacağım. Küçük bir brokolim var. Önce ayıklıyoruz. Çiçeklerini ayırıp kabımıza alıyoruz. Bol suyla yıkayacağız. Yıkayıp bir 10 dakikada sirkeli suda beklettiğim sebzelerimi bir süzgece alıyorum. Havuçlarımı alta koyacağım. İrice havuçlarımı kesiyorum. İstediğimiz şekilde parçalayabiliriz. Brokolilerimi koyuyorum. Havuç da brokoli de çok çabuk pişen iki sebze. Kevgirimizi yerleştiriyoruz. Uygun bir kapağım olmadığı için ben bu şekilde bir tepsi kapatıyorum. Tam 10 dakika pişirdik. Çok güzel piştiler. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Renklerinde hiçbir değişiklik olmadan piştiler. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. İnce dövülmüş 3-4 diş sarımsak, yarım limonun suyu, yarım çay kaşığı tuz, 3 tatlı kaşığı nar ekşisi, yine 3 tatlı kaşığı zeytinyağı ekledim ve güzelce karıştırıyorum sosumu, tuzumu eritiyorum. Sosumu salatamın üzerine güzelce gezdiriyorum. Buharda pişirdiğimiz brokoli salatamız hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.